Recep abi şöyle düşün. Şimdi mesela o yukarıdaki şuradan gelip de buradan da dönebilir.
Dört yol ağzını
Bir kere şu an bu caddede inşallah bu işlerden sonra bir bayan akşam karanlığında Migros'a ya da Şok'a gidebilir.
Direğin yanındaki düz yere alalım. En alt, alttaki köşeye. Trafonun altı. Trafonun alttaki köşe. He? Çok uzağa gitmiyor. Trafonun altına.
Sol lastik gerekirse hunun üzerine bassın yani. Size yakışan caddeler yapacağız. Arkadaşlar burada bir trafik yoğunluğu yok. Hızlıca biz bunu asfaltı serip buna dayanak yapıp sonra şu çatlakların tamiratını yapacağız.
Metrede bir koyduk başkanım ağacı.
İyi akşamlar. Kaldırımlar sarı siyah. Abla kolay gelsin. Bulvar yapacağız buraya.
Vallahi çok güzel. Çok
Sıfır asfalt gelecek, ışıl ışıl olacak.
İnşallah.
Daha güvenli, daha şık, sizin gibi güzel bir cadde olacak inşallah.
İnşallah.
Bulvar yapıyoruz yüz yedinci caddeye. Ortaya çiçekler dikeceğiz. Okul var, camiye başlayacağız. Bulvarı da bitireceğiz. Burası güvenli, şıkır şıkır bir cadde olacak inşallah.
Elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ne demek abi? Efe? Kardeş adı ne Efe?
Ege.
Ege. Eslem al bakalım. Hoş bulduk abi. Şuraya bulvar yapacağız. Çiçekler ekeceğiz bu ortalara.
Evet.
Ee, sıfır asfaltını sereceğiz abi.
Evet başkanım.
Güzel aydınlık bir yer olacak abi. Yine bir engelli rampamız. Bunun gibi bizim Karabük'te elli altmış tane şey yer var. Hepsine bir göbek çalışalım. Böyle laba luba oradan oraya oradan oraya geçiş oluyor yok. Bu tarz yerlerin hepsini çalışın.
Bura olabilir.
Durakları da yapacağız tertemiz, tamam mı? Anneciğim ne demek? Ben göreve geldiğimde buralar patlaktı. Bu hatta biz spor tesisleriyle hastaneyi ve Şahin Tepesi bölgesini birleştirdik. Bu hatların bir master planı olsun ki yani bu hat böyle devam etsin abi.